Luna Park treninde bugün, Luna Park treni demiştik, Türkiye piyasalarındaki oynaklığa bugün düşüş var tahvillerde ve borsada. Dolar ise yerinde kaldı. Ama belli ki Merkez Bankası'nın rezervlerinde erime devam ediyor. Yani piyasaya döviz satışı devam ediyor. Fatih Karahan net rakam söyledi, Merkez Bankası'nın başkanı. Dün Fatih Karahan ve Mehmet Şimşek'in yabancı yatırımcılarda bir toplantısı vardı, bir telekonferansı. Orada Karahan'ın aktardığı bilgiye göre çarşamba günü, geçtiğimiz çarşamba günü, yani doların 42 liraya yükseldiği gün 10 milyar dolar satılmış rezervlerden. İkinci gün perşembe günü azalmış, 3 milyar dolara inmiş. Ama asıl en büyük satış geçtiğimiz cuma günü gerçekleşmiş. 22 Mart cuma günü 12 milyar dolar Merkez Bankası rezervlerinden piyasaya satılan dövizin toplamı ve Emre Akçakmak'ın bir yatırım analisti aktardığına göre ve hazırladığı grafiğe göre Merkez Bankası'nın swap hariç rezervi, yani swap para takasıyla başka bankalardan borç olarak aldığı dövizler hariç rezervi de geçtiğimiz haftaki bu satışla %50 civarında düşmüş oldu. Yani yarı yarıya eridi. %47 tam olarak işte onun yaptığı hesaba göre şu anda swap hariç rezervi Merkez Bankası'nın 31 milyar dolardı. 31 milyar dolar dolar tutmaya yeter mi? Bir kere ekonomi yönetimi belli ki burada tutmak istiyor. Dün Mehmet Şimşek de bu istikrarın korunacağını, yıl sonu hedeflerini, tahminlerini değiştirmeyeceklerini söylemiş. Enflasyonda mesela. Onu değiştirmiyorlarsa doları buralarda tutmak zorundalar. Önümüzdeki dönemde de bunu yapabilecek güçleri var. Ama sadece bu elbette yetmez. Bunun yanında faizin de cazip olması lazım ki yerli yatırımcı, yani siz, biz, yerli tasarruf sahibi dövize yönelmesin. Bunun için zaten Merkez Bankası geçtiğimiz hafta hemen faizini yükseltti. Kendi fiili faizini %46'ya çıkardı, 200 baz puan arttırdı. Yani gecelik borç verme faizini olağanüstü bir toplantı yapmıştı o panik sonrasında. Ve onunla %46'ya işte kendi politika faizi çıktı. Daha önce kullandığı haftalık repoyu ise durdurdu. O kanaldan şu anda para vermiyor piyasaya. Bu gecelik borç verme kanalından veriyor. Onun da faizi %46. O %46'ya çıkınca gecelik faiz de %46'ya çıktı ve hemen peşinden mevduat faizleri yükseldi. Bayağı bir yükseldi mevduat faizleri. Bugün biraz sorduk bankalara. Aldığımız oranlar gerçekten ilginç. İş Bankası'nda %46,5'tu bugün. Yapı Kredi Bankası'nda %46,5 yine. Garantide %48'i biz bugün bulduk biraz yüksek bir tutar için. Akbank'ta yine %46. Yani büyük 4 özel bankada %46 ile 48 arasında faiz var. Oysa hatırlıyorsunuzdur, düzenli izleyiciler hatırlıyordur. Cuma günleri bu kanalda bankalarda ne kadar faiz var buna bakıyorum. %39 ile 42 arasındaydı. Bu panik başlamadan önce. Yani oradan işte üst bandı %42 idi. Oradan üst band %48'e geldi. Hatta bugün HSBC'de %49 faiz bulmak mümkündü.
Ve diğer bankalarda Denizbank'ta %46 idi, TEB'de %47 idi, Halkbank'ta bugün %47, Vakıfbank'ta da %47 yine faiz bulmak mümkündü. Faiz yükseldi. Mevduat tarafında TL'nin cazibesi biraz arttı. Cazibeyi biraz daha arttırmak için ekonomi yönetiminin stopajı düşürmeyi değerlendirdiği yönde bir haber vardı hafta başında. Ben de size aktarmıştım. Ama bunu Cevdet Yılmaz'a sordular, Cumhurbaşkanı yardımcısına, ve hayır dedi. Şu anda gündemimizde yok stopaj indirimi. Stopaj vergi demek. %15'e çıkmıştı 1 Şubat'ta hem mevduatta 6'ya kadar mevduatta hem de yatırım fonlarında ve onun işte %10'a indirileceği yönünde bir söylenti vardı ama olmayacak. Şöyle demiş Cevdet Yılmaz, stopaj konusuna gelince kamu gelirlerini etkileyen bir tarafı var. Bir taraftan mali dengeleri gözetiyoruz. Stopajla ilgili bir değişiklik gündemimizde yok. Yani stopajdan bütçeye bayağı bir para geliyor. Şu anda o paraya ihtiyacımız var demeye getirdi. Oradan bir şey beklemeyeceğiz kısa vadede. Ama işte mevduat tarafında faiz biraz yükseldi. Ama para piyasası fonlarında hala çok kötü getiriler var. Dün aktarmıştım, günlük bazda kırmızılar yani zararlar görmüştük. Bugün de yine düne baktığımda zarar eden para piyasası fonlarının olduğunu gördüm. Bayağı hem de. Kazandıranların günlük getirileri de bu arada geçtiğimiz haftalarda bulduğumuz oranların çok çok altına inmiş durumda. Sadece bir tane para piyasası fonu %0.10'un üzerinde günlük getiri sağladı. Oysa geçtiğimiz haftalarda %0.13, 14, 15, 16 getirileri hatırlıyoruz. Onun dışındaki, yani bu Foneva portföyün fonunun dışındaki bütün para piyasası fonlarında ki iyi getiri diyebileceğimiz fonlarda dahi günlük getiriler %0.1'in altına inmiş durumda. Niye böyle oldu? Çünkü yatırım fonlarına, bunu da aktarmıştım dünkü videoda, devlet tahvili alma zorunluluğu getirildi. Burada iyigelir.net'ten çıkardım. En fazla tahvil bulunduran PPF'ler ve en tepede %40'tan fazla, hatta 41'den fazla tahvil oranıyla Tera Portföy'ün para piyasası fonunu görüyoruz. Bu fon tahvil fiyatlarında rally varken en çok kazandıran para piyasası fonuydu. Bu koşullarda şu ortamda gecelik faiz yükseldiği için faize daha fazla pay ayıran PPF'ler daha akıllıca. Peki onlar hangileri? Bunu da yine iyigelir.net'ten çıkardım. En fazla ters repoya pay ayıran PPF'ler. Tepede Neo Portföy'ün serbest fonu var. Bu bir serbest fon. Yani nitelikli yatırımcı olmanız gerekiyor. %84'ten fazla ters repoya ayırıyor parasını. Ama ikinci sırada ünlü portföyün para piyasası fonu %83'e yakın ve ardından FIBA portföyün 3. para piyasası fonunu %77'den fazla ters repo oranıyla sıralandıklarını görüyoruz. Ama diğer yandan da mevduat da şu anda mevduat faizi de işte bayağı bir yükseldi. Bir anda yükseldiği için PPF'lere en azından pek çok PPF'ye göre daha mantıklı, daha avantajlı da görünüyor. Fakat tabii mevduat faizleri yükselirken korkulan oldu ve kredi faizleri de yükseldi. Tüketici kredilerinde çok yüksek oranlar görmeye başladık aylık bazda.
Bir kere geçtiğimiz haftaki panikten bu yana tüketici kredilerinde aylık faizler Erol Taşdelen'in aktardığına göre %0.50 ile 60 arasında arttı. Hatta bazı bankalarda 1 puanlık aylık artışlar olduğunu gördük son bir hafta içinde. Yine bazı bankalarda şu anda aylık tüketici kredisi oranları Akbank'ta %4,5 ile 6 arasında, İş Bankası'nda %4,60 ile 5,10 arasında ve Garanti Bankası'nda tavan aylıkta ihtiyaç kredisinde %7. Yani gerçekten el yakıyor. Yani şu oranlardan tüketici kredisi kullanmamak lazım. Çok çok ihtiyaç olmadığı sürece. Yani tüketici kredisi alıp tatile gitme planı yatmış gibi maalesef görünüyor. Sadece tüketici kredisi oranları değil, aynı zamanda ticari kredi oranlarında da yükselişler var. Şu koşullarda önümüzdeki dönemde reel sektördeki durgunluk maalesef derinleşerek sürecek. Altın yatırımcıları şu son bir haftadaki Luna Park treni oynaklığından pek etkilenmedi. Çünkü hem dolar yükseldi hem de bu arada ons altın yükseldi. Dolayısıyla gram altın yatırımcıları, altın fonu yatırımcıları ya da işte başka altın enstrümanlara yatırım yapanlar bu işten kazançlı çıktılar. Ve Bank of America'nın bir tahmini geldi bu arada. Diyor ki altındaki yükseliş devam edecek. Onun gerekçesi şöyle, görüyorsunuz Amerikan ticaret politikalarından kaynaklanan belirsizlik, yani bu Trump'ın koyacağı gümrük vergilerini kastediyor. Bu arada önümüzdeki hafta Trump açıklayacak gümrük vergilerini, yani dünyada dananın kuyruğu kopacak. Biz bayramdayken çok önemli. Altın için önemli, gümüş için önemli. Bu arada dünya borsaları için önemli. Altın için önemli çünkü BOFA'nın dediği gibi bir belirsizlik yaratıyor ve belirsizlik ve endişe de altına bir güvenli liman talebi getiriyor. Bunun devam edeceğini ve altındaki yükselişin de süreceğini öngörmüş BOFA. Peki nereye yükselecek? Yani yüksele yüksele BOFA'ya göre bu yılın sonunda ons altın 3063 dolara yükselecek. Oysa bugün zaten şu anda 3016 dolarda ve geçtiğimiz hafta da 3057 doları gördü tarihi zirvesi. Yani buralarda dolaşacak diyor BOFA. Böyle olur mu olmaz mı göreceğiz. Çünkü altındaki yükselişi hiçbir yatırım bankası tahmin edemedi bu yıl gerçekleşen yükselişi. Ama bununla birlikte BOFA 2026 yılının sonunda ise ons altının 3350 dolara yükseleceğini de yine tahmin etti. Bu altındaki yükselişin devam edeceğini öngördüğü anlamına geliyor. Ben de aynı düşüncedeyim. Hemen hemen herkes aynı düşüncede. Altının yükselmesine neden olacak pek çok faktör var. İşte bunlardan biri BOFA'nın dediği gibi bu gümrük vergileri, diğeri merkez bankalarının altın alımları devam edecek. Bir başkası doların krallığının yavaş yavaş zayıflıyor olması, bu Trump'ın işte tuhaf adımları, kararları sebebiyle. Bir de bu arada Fed'in faiz indirimleri, Amerikan Merkez Bankası da bu yıl 2 indirim daha yapacağını kendisi söyledi. Bütün bunlar işte altına yarıyor, daha da yarayacak ve en azından 3350 dolara kadar BOFA'ya göre önümüzdeki yılın 2026'nın sonunda yükselecek. Ama bu yani belirsizlik, bu altına yarayacağını BOFA'nın öngördüğü belirsizlik, yani gümrük vergileri Trump'ın koyduğu ve önümüzdeki hafta asıl koyacağı gümrük vergileri tabii ki altına yarıyor ama Amerikan borsalarına yaramıyor.
O yüzden bu belirsizlik sebebiyle Barclays, İngiliz Bankası, İngiltere'nin en büyük bankası yanılmıyorsam, o S&P 500 için sene sonu tahminini aşağıya çekti. Bu da yeni bir öngörü. Daha önce sene sonunda S&P 500 yani New York Borsası endeksinin 6600'e gideceğini tahmin ediyordu Barclays. Ama şimdi bu belirsizlik sebebiyle, gümrük vergileri sebebiyle 5900'e indirdi. Ve borsada bugün kar satışları vardı. Özellikle banka hisselerinde. Çünkü dün çok abartılı bir yükseliş görmüştük. Günler süren sert düşüşlerden sonra dün ciddi bir yükseliş oldu. Ve bugün onun kar satışları geldi. Ama bir de takas avantajı da bugün borsada etkiliydi. Şimdi yarın alınan hisselerin takası önümüzdeki hafta bayramdan sonra olacak. Yani o sürede yatırımcılar paralarını faizde tutabilecekler. Ödemelerini bayram sonrasında yapabilecekler. O yüzden yarın mal almak daha akıllıca ve o nedenle işte bugün satıp yarın almayı düşünen yatırımcılar da elbette vardı. Bugün özellikle bankalarda, sigortalarda, İş Bankası iştiraklerinde ve iletişimde yüklü satışlar gördük. BIST 100 gün sonunda %0.68 eksi 9649'dan kapattı. Bankalar bayağı bir satış yedi. %2.23 eksi, sanayi %0.04 artı. Fakat alıcı ve satıcı aslında bugün dengeliydi. Bank of America sabah saatlerinde bir ara bayağı bir satış yapıyordu. Ama sonra onun da satışları azaldı. Sabah bir ara 1,5 milyar lira civarında eksideydi. Ama gün sonunda görüyorsunuz 801 milyon lira civarında satışı var. Yapı Kredi Yatırımı'nda 924 milyon lira civarında satışı var. Karşılarında Info Yatırım ve yatırım finansmanı alımları var ama 1 milyar lira üzerinde satış veya alış bugün yok. Ve ilk 5 netleştirdiğimizde gün sonunda 495 milyon lira eksi. Gün içinde haber akışları da etkili oldu. Videonun daha önceki dakikalarında gördüğümüz Mehmet Şimşek'in, Fatih Karahan'ın açıklamaları, yani işte ekonomi politikalarının değişmeyeceği yönündeki mesajlar borsayı olumlu etkiledi. CHP'nin 6 Nisan olağanüstü kongresinin iptali başvurusu vardı Ankara'da bir mahkemeye. O reddedilmiş. Onun haberi de yine bugün borsaya olumlu yansıdı ama asıl mesele işte yatırımcının bugün derdi takastı. Şimdi yarın büyük olasılıkla Borsa İstanbul takas avantajıyla artı başlayacak. Yarın için bu arada destek ve dirençlere de bakalım söz gelmişken. Destek 9566'da, direnç de 9742'de. Bugün hisse bazlı hareketler gördük. Bir kere bilançolar vardı Koza grubundan ve yine kötü bir bilanço açıkladılar, zararlar var. Kötü açtılar ama sonra nedense artıya geçtiler. Bugün pozitif hacimli ayrışanlar işte Kozalar, Koza Altın ve Koza Anadolu, BİM, MIA, Enka, Astor, Kontrolmatik, Efes, Halkbank, Tekfen, Alarko ve Kuyaş bugün pozitif ayrışanlardı hacimli biçimde. Ve negatif ayrışanlar ise bugün bankalar Akbank, Yapı Kredi, İş Bankası, Aselsan, Koç, Sabancı, Pegasus, Kardemir, altın sertifikası konusunda uyarıda bulunmuştum dünkü videoda. Gramdan biraz kopmuştu. Telekom, Tofaş, Ülker, Tav ve Yeo Teknoloji.
Ve son olarak alanlar, satanlar ne aldı ne sattı. Info Yatırım çok almamıştı ama Türk Hava Yolları, Aselsan, Koç, Enka, Doğuş Oto aldı. Ve Yapı Kredi Yatırım ise Türk Hava Yolları, Ford Oto, Garanti, Migros ve Pegasus bugün sattı. Para girişi ve en çok para çıkışı olan hisseleri de burada görüyorsunuz. 20.30'da akşamları buradayım. Her akşam hafta içi. Yarın 20.30'da yeniden görüşmek üzere. Bu gece Kadir Gecesi. Herkese sağlık ve huzur getirmesini diliyorum. Yarın görüşmek üzere.